Beşiktaş'ımız milli aradan sonra ligin dokuzuncu haftasında Konyaspor'u ağırlıyor. Biz de ekibimizle birlikte yarışmamızı gerçekleştirmek için semtimize iniyoruz. Sorularını rakamlarla Beşiktaş programımızdan oluşturduğumuz üç soru, üç cevap başlıyor. Evet, ilk yarışmacımızla birlikteyiz. Ona Konyaspor'la ilgili sorular soracağız. Hoş geldin yarışmamıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Ömer.
Daha önce izledin programımızı.
Evet, izledim programı.
O zaman biliyorsun üç soru soracağız. Üçünü de doğru bilirsen Kartal Yuvası'ndan bin lira değerinde hediye çeki kazanacaksın. Hazırsan başlayalım.
Olur, başlayalım.
Tamam, o zaman ilk soru geliyor. Beşiktaş'ımız Konyaspor'u aşağıdakilerden hangi skorla daha önce mağlup etmemiştir? A iki sıfır, B üç sıfır, C beş bir, D beş sıfır.
beş sıfır.
Son kararın.
Evet.
Tebrik ediyorum. İlk soruyu doğru bildik. İkinci soruya geçtik. Beşiktaş'ımız hangi yıldan bu yana Konyaspor'a İstanbul'da kaybetmemiştir? A iki bin altı, B iki bin yedi, C iki bin sekiz, D iki bin dokuz.
Biraz zor bir soru ama şansım da yanımdaysa eğer iki bin altı demek istiyorum.
Emin miyiz?
Eminim.
Tebrik ediyorum seni. İkinci soruyu da doğru bildik. İyi gidiyoruz. Son soruya, final sorusuna kaldık. Final sorusunu okuyorum. Hangi futbolcumuz Beşiktaş formasıyla lig maçlarında Konyaspor'a gol atmamıştır? A. Zeki Önatlı, B. Atiba Hutchinson, C. Demba Ba, D. Daniel Gabriel Pancu.
Zeki Önatlı demek istiyorum.
Kolay bir soru değil. Zeki Önatlı demek istiyorsun. Emin misin?
Pek değilim ama
Sana bir yardımda bulunayım mı? Zeki Önatlı değil. Üç şık kaldı. Üçünden birini söyleyeceksin.
Pancu demek istiyorum.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın.
Son kararım.
Ne yazık ki doğru cevap Demba Ba'ydı. Çok yaklaştık. Yardımcı da olmaya çalıştım ama olmadı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Olsun. Peki, teşekkür ediyorum.
En büyük Beşiktaş.
Evet, ikinci yarışmacımızla birlikteyiz. Ödülü vermek istiyoruz. Öncelikle seni tanımak istiyoruz.
İsmim Baran, üniversite öğrencisiyim. Beşiktaşlıyım, kombinem de var.
Sıkı bir Beşiktaş taraftarısın. Yarışmamızı daha önce izledin mi?
İzledim, evet.
O zaman formatı biliyorsun. üç soru soruyoruz.
Biliyorum, evet.
Hazırsan başlayalım. Peki o zaman ilk soru gelsin. Hangi futbolcu hem Beşiktaş hem Konyaspor forması giymiştir? A. İbrahim Üzülmez, B. İlhan Mansız, C. Amir Hadziahmetoviç, D. Feyyaz Uçar.
C. Amir Hacı Ahmetoviç.
Tebrik ediyorum. İlk soruyu hızlı geçtik. İkinci soruya geçiyorum o zaman. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda kendi sahamızda Konyaspor'u dört sıfır mağlup ettiğimiz karşılaşmada hangi futbolcu gol atmamıştır? A. Oğuzhan Özyakup, B. Mario Gomez, C. Gökhan Töre, D. Jose Sosa. Maçı hatırladık mı?
Deplasmandaki maçı hatırlıyorum ama içeridekini tam hatırlamadım. Jose Sosa demek istiyorum, C.
Jose Sosa demek istiyorsun. D şıkkı. Emin miyiz?
Gökhan Töre diye değiştireceğim.
Yok, değiştirmeyelim. Değiştirmeyelim. Ben seni biraz şey yapmış olabilirim çünkü beklemiyordum. Hatta yardım etmeyi de düşünüyordum. Hızlı bir cevap geldi. O yüzden son olarak cevabı senden alalım.
Jose Sosa.
Tebrik ediyorum. İkinci soruyu doğru bildik. Üçüncü soruya, final sorusuna kaldık. Final sorusu geliyor. Beşiktaş ve Konyaspor arasındaki ilk lig maçı hangi sezon oynanmıştır? A. bin dokuz yüz seksen bir seksen iki sezonu, B. seksen sekiz seksen dokuz, C. doksan iki doksan üç, D. iki bin üç iki bin dört. Kolay bir soru değil.
Hiçbir fikrim yok açıkçası. iki bin üç iki bin dört demek istiyorum.
iki bin üç iki bin dört demek istiyorsun. Yakın bir tarihtir diyorsun. Şıklar arasındaki en yakın tarihi seçtin. Sanki biraz fazla yakın.
O zaman doksan üç doksan dört diyeyim.
doksan iki doksan üç şıkkı vardı. doksan iki doksan üç mü diyorsun? Yani D şıkkını attım sana. üç şık kaldı. seksen bir seksen iki, seksen sekiz seksen dokuz, doksan iki doksan üç.
doksan iki doksan üç demek Eminim.
Eminsin. Ne yazık ki doğru cevap seksen sekiz seksen dokuz sezonuydu. Kolay bir soru değil. Yardımcı olmaya da çalıştım. İlk şıkta şöyle bir atlayalım dedim ama olmadı. Konyaspor'la karşılaşacağız. İyi bir Beşiktaş taraftarısın. Maçta olacak mısın?
Maçta olacağım, evet.
Neler söylemek istiyorsun Konyaspor maçı ile ilgili?
Heyecanlıyız. Milli ara dönüşü. Bir ritim kaybı oldu hafif. Onu tekrardan yakalamak istiyoruz. Kazanacağımızı düşünüyorum rahat bir şekilde. Umarım öyle olur.
Peki o zaman başarılar diliyoruz Beşiktaş'ımıza. Bugün olmadı ama iyi bir Beşiktaşlı olduğun belli oluyor. Tebrik ediyorum seni o yüzden.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi günler.
Evet, üçüncü yarışmacımızla birlikteyiz. Artık sana ödülü vermek istiyoruz. Tanımak istiyoruz önce seni.
İsmim Demir, on dokuz yaşındayım, öğrenciyim. Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum.
O zaman üç soru soracağım sana.
Tamam.
Üçünü de doğru bilirsen Kartal Yuvası'ndan bin lira değerinde hediye çeki kazanacaksın. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
İlk soru geliyor o zaman. İstanbul'da Konyaspor'la oynadığımız son lig karşılaşmasında ilk golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? A. Jackson Muleka, B. Gedson Fernandes, C. Semih Kılıçsoy, D. Al Musrati. İçeride oynadığımız son lig maçıysa geçen sezondur.
Evet, geçen sezon. Semih Kılıçsoy.
Son kararı.
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Semih Kılıçsoy doğru cevaptı. İkinci soruya geçtik. İkinci soruyu soruyorum. Beşiktaş'ımız Konyaspor'a en farklı galibiyetini hangi skorla almıştır? A dört sıfır, B beş sıfır, C yedi sıfır, D dokuz sıfır.
dört sıfır.
Emin miyiz?
Evet, son kararım.
İstersen düşünelim biraz daha. Hadi senin için A şıkkını atıyorum. dört sıfır atıyorum. beş sıfır, yedi sıfır, dokuz sıfır kaldı.
beş sıfır.
Son kararımız mı?
Evet, son kararım.
beş sıfır diyorsun.
Evet.
Ne yazık ki doğru cevap yedi sıfırdı. Senin için bir şıkkı attım. Şansını artırmak istedim ama olmadı. İkinci şans verdim ama olmadı.
Aa, hangi sezon peki?
yedi sıfır. Ayberk Bey, hangi sezon sorusu geldi? doksan iki doksan üç sezonu.
Ama o zaman doğmadığımdan dolayı maalesef o zaman maçları izleyemiyordum. iki bin beş doğumlu olduğumdan dolayı. O yüzden.
Evet, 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 evet. Tabii ki bu tarihimizle ilgili bir soruydu.
Artık büyüklerimiz daha iyi bilir tabii.
Peki, teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet, dördüncü ve son yarışmacımızla birlikteyiz. Artık ödülü vermek istiyoruz, vereceğiz. Öncesi tanımak istiyorum.
Merhabalar, adım Yakup. Trabzon'dan geliyorum. yirmi üç yaşındayım. Harita teknikeriyim. Katü mezunuyum. Doğma büyüme Beşiktaşlıyım yani. Yeni geldim.
Fanatik bir Beşiktaşlıyız.
Aynen. Dün geldik İstanbul'a. Bugün ilk işim stada gelmek oldu sabah.
Peki.
Kalkar
Şimdi bizim bir yarışma programımız var. üç soru soruyoruz. Üçünü de doğru bilirse Kartal Yuvası'ndan bin lira değerinde hediye çeki kazanacağız. Birlikte gireceğiz sizinle.
geldim.
Konyaspor'la karşılaşacağız. Konyaspor'la ilgili sorular olacak. Yani karşılaştığımız maçlarla ilgili sorular olacak.
İnşallah biliriz yani. Eskiye dönük hatırladığım maç var mı diye düşünüyorum da
Ben yardımcı olacağım size. Hazır mıyız?
hazırız.
Peki ilk soru geliyor. Hangi futbolcumuz Konyaspor'a karşı ilk kez forma giyecektir? A. Ciro Immobile, B. Gedson Fernandes, C. Semih Kılıçsoy, D. Jonas Svensson.
A. Ciro Immobile.
Tebrik ediyorum, ilk soruyu düşünmeden hemen bildik. Ciro Immobile doğru cevaptı. İkinci soruya geçiyorum. Geliyor. İstanbul'da Konyaspor'la oynadığımız son lig karşılaşması kaç kaç bitmiştir? A. bir sıfır, B. iki sıfır, C. üç bir, D. bir bir.
Geçen seneki Konya maçı. üç sıfır değil bir kere.
Peki üç sıfırı sen attın. üç sıfır yoktu şıklarda. üç bir vardı. Hadi onu da attık hadi.
Yani
Attık. O maçta biz kazandık. bir biri de ben atıyorum. İki tane şık kaldı. bir sıfır, iki sıfır.
iki sıfırdır ya. Konya son kararımdır abi.
Son kararımız. Tebrik ediyorum, iki sıfır doğru cevap. Final sorusuna kaldık. Hazır mıyız? Geliyor soru. Kazanırsak ödülün sahibi olacağız. Konyaspor'la evimizde oynadığımız yirmi üç karşılaşmada rakip ağlara kaç gol attık? A elli bir, B elli beş, C elli dokuz, D altmış beş.
Abi yirmi üç karşılaşmada
Kolay bir soru değil.
evet. Ama şöyle diyeyim yani elli biri düşünmüyorum. Yani her maç iki buçuk ortalamaya yakalasak zaten elli altı falan eder. elli beştir ya. C elli.
elli beş diyorsun.
Yani son kararım.
Son kararın. Eminsin.
Eminim.
Tebrik ediyorum seni. Yardımcı olacaktım ama benim yardım etmeme gerek kalmadı. Ödülün sahibi olduk. Şöyle arkadaşımdan rica ediyorum, sevgili Ayberk'ten size takdim ediyorum Kartal Yuvası'ndan bin liralık hediye ki güle güle güzel günlerde kullanın. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki.
Cidden yani hiç bu kadar tahmin edebileceğimi bile bilmiyordum. Özellikle golü hani şey olarak düşünün, ortalama iki iki buçuk ortalamamız vardır. elli bir elli üç oradan eledim. Dedi, altmışa yakın da yoktur dedim. Diğerleri zaten Immobile yeni geldi. Bu sene ilk maçı.
Evet.
De geçen seneki skoru biraz
elli beşi çok iyi bildin. elli beşi. elli beş çok iyi bildin. Tebrik ediyorum. Hatta ben böyle nerelisin diyecektim, sana yakın diyecektim. Ama onlara hiç gerek kalmadı. Tebrik ediyorum.
Evet, Konyaspor'la oynayacağımız karşılaşma öncesinde semtimize indik, sorularımızı sorduk, yarışma programımızı gerçekleştirdik. Beşiktaş'ımıza Konyaspor karşısında başarılar diliyoruz. Programımızın sonuna geliyoruz.